Modern bankacılık doğduğu günden bugüne çok önemli aşamalardan geçti. Çekin kullanımıyla ticaret anlayışı yeni bir boyut kazandı. Restoranda yemek yerken cüzdanı evde unuttuğunuzu hayal edin. Kredi kartı fikri işte tam da böyle bir anda doğdu. Ödemeleri kolaylaştırmada öncü oldu. Nakde ihtiyacınız var ama banka mı kapalı? Hiç sorun değil. Çünkü artık hayatımızda A T M'ler var. Geldik iki binlere. İnternetle her şey o kadar hızla değişti ki bankalarda ayak uydurdu bu hıza. Ürün ve hizmetler son sürat dijitalleşti. Ve işte bugün. Bildiğiniz bankacılık anlayışı kökten değişiyor. Vakıfbank'la Vinov çağı başlıyor. Bankacılığın kurallarını yeniden yazan yepyeni bir finansal ekosistem hayat buluyor. Bir sonraki bankacılık için Vinov çağı sizi bekliyor. Vakıfbank daima seninle.